Evet arkadaşlar, bugün öncelikle selamünaleyküm diyorum. Bugün havalar mis gibi. Tabii hava durumuna göre kar geri gelecek, soğuk havalar geri gelecek diyor. Bakalım neler olacak. Şurada tarlaya baktığımızda yemyeşil otlar büyümüş. Yani hava sıcaklığı sebebiyle otlar hızlı büyümüş. Bu da artık tarlaları sürmenin zamanının geldiğini gösteriyor. Ayrıca bizim arılar işte burada babamın baktığı arılar. Bunlar da dışarı çıkmaya başlamışlar. Kış uykusu bitmiş. Tabii burada kokarcalarda bu aralar dışarı çıkmaya başlar. Dışarı çıkmadan önce ilaçlama yapılması lazım ama bu köyde ilaçlama yapılmadı. Bunda muhtarlara büyük görev düşüyor. Yoksa fındıkların hali harap olacaktır.
Dede. Dede Harun abi.
Ne yapıyorsun paşa? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İnekleri mi güdüyorsun? Bırak gitsinler, ne olacak?
Yayılıyor.
Tarlaya mı gidiyorlar? Girsinler.
Ha, yok yok. Yaylıyor yaylıyor.
Kaçıyorlar.
Aha.
Gelmiyorlar mı diyor. He. Bizimkiler fındıklıkta, sizinkiler niye burada değil?
Buralarda ot bol.
He, oraya.
Ot çok ot. Ot bol var.
Ot yok ki. Burada yok.
Yukarılarda var.
Yukarıda var. He, burada yok işte.
Ha, çok. Hı hı.
Fındıklıklar yayarsın. Ben nereye gidiyorum? Sence nereye gidiyorsun?
Çok.
He, niye? Kaldırıp toplayacağım, bakacağım var mı diye.
Daha anca çıkıyor.
Çıkmadım daha.
Anca çıkıyor falan.
Bakacağım var mı diye. İftarda yerim.
Bakalım kaldırık çıkacak mı? 3 gün önce gelmiştim, sadece bir tane bulmuştum. Bakalım bu sefer kaldırık falan bulabiliyoruz mu? Evet, işte mis gibi kaldırık otları, mis gibi. İşte bunlardan toplayacağım. Kendisi böyle parlak yapraklı olacak. Parlak yapraklılar tadı güzel olanlar. Mis gibi. İşte parlak yapraklı. Çok güzeller. Yılın ilk kaldırığını bugün iftarda yiyebileceğiz. Allah'a şükürler olsun. Evet arkadaşlar, geçen yılda kaldırık otları toplamıştık. Ama geçen yıl kurak geçtiği için fazla bir kaldırık otu olmadı. Yani fazla bir kaldırık otu olsa kışlık turşu hazırlayabiliyorsunuz. Hatta yaprağını dondurarak kış aylarında dolma yiyebiliyorsunuz. Ama bunun için yapmanız lazım, işe koymanız lazım, emek vermeniz lazım. Şu anda bakın parlak yaprakları alıyorum. Parlak yaprakları, bunun hem dolmasını sarıyoruz, hem cacığı oluyor, hem kavurması oluyor, yumurtalı kavurması mis gibi oluyor. Bu sefer kara lastiklerle geldik. Önce iş ayakkabısıyla geliyordum. Zırt zırt düşüp duruyordum. Şimdi hiç kaymıyor. Daha rahat hareket ediyoruz. Ayrıca kilom da güzel inşallah. Bununla rahat çıkabiliyoruz dağları. Yamaçlara bakın, yamaçlara. Bir yuvarlansan aşağıya. İşte kaldırık otları. Yamaçları aşınca bunlara ulaşabiliyorsunuz. İşte yenilen çiçekler de pırıl pırıl, bunları böyle kopartıp içini yiyorduk. Şimdi koparıp yesen oruçlusun. Çocukken çok yerdik bunları.
Evet arkadaşlar, şırıl şırıl akan dere Hüseyin'le beraber kaldırık ot topluyoruz. Ben biraz topladım. Hüseyin'e dedim ki iftarlık kendine topla dedim. İnşallah birkaç tane buluruz. Hüseyin de bulur. Akşam iftarda kavurması güzel olur belki. Şimdilik kavurması, ileride dolması da olur. Arkadaşlar Hüseyin kaldırık otu bulmuş. Bir öğünlük bir akşamlık güzel kokuyor mu? Mis gibi. Ne yapacağız bundan?
Dolma.
Dolma başka.
Şey oluyor.
Soy kavurma.
Ha. Güzel oluyor.
Sevenler var ama dolmasını çoğu kişiler bilmiyor.
Ha.
Nasıl olduğunu biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Nasıl yapılıyorlar?
Güzel. Hamuruna.
Hamur ne hamuru?
Mısır hamuru.
Mısır hamuru. Tadı nasıl oluyor? Şimdiden ağzın sulandı değil mi? He. Şimdi ırmaktan geçelim. Hoppa. Şurada biraz daha Hüseyin'in şeyi bütçesi az, biraz daha toplasın. Yoksa Hüseyin'e yetmez bunlar. Ha bak yine bulmuş maşallah. Toplayıp gelirsin sonra. Yavaş yavaş. İleride çok olacak ama bunların bayatlama süresi, yani tazeliğinden bayatlama süresi çok kısa olduğu için taze yapraklıları toplamanız gerekiyor. Yani çok kısa sürede bayatlayabiliyor. Bakın Hüseyin maşallah şakır şakır topluyor. Buldu yani. Derenin diplerinde buluyor. Hem sulanıyor hem büyüyor. Hüseyin'in buldukları sapları daha iri. Benimkilerden iri. Neyse Hüseyin de zaten Hüseyin de iri. İriye iri, iri kaldırık olsun. Bak çıkar. Fazlasıyla çıkar ama bunu iftardan önce eve götür. Yoksa yarın yemen gerekiyor. Yarın mı? İftardan önce gideceksin değil mi? He.
Buralarda.
O zaman kısa sürede yapılır. Yılın ilk kaldırık yemeğini, dolmasını yemiş oluruz. Bu ara saat kaçmış? Saat 11'e 55 geçiyor. 12'ye geliyor. Daha iftara 6-7 saat var.
Hı.
İşte dereye geldik. Burada da biraz bakayım. İşte domuz yatmış buralarda. Geceler burada yatıyormuşlar demek ki. İşte evet arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, Hüseyin'le beraber gördüğünüz gibi kaldırıklar topluyoruz ama pazartesi günü itibariyle Adem Usta iş yerinde çalışmayacak. Sebebi neydi?
Askere.
Askere gidiyor he. Askere gidecek. Askere gidince de iş azlığı sebebiyle kendim daha aktif çalışacağım. Daha aktif tamiratları bizzat ben yapmaya çalışacağım. Burada yoğun yorgun olacak olabilirim. Bu ihtimalleri göz önüne alarak çalışacağım. Hem bir işle meşgul olmak, işte sürekli meşgul olmak panik atağa iyi geldiğini biliyorum. Hayırlısı bakalım nasıl geçireceğiz bu yazı. Gelip birlikte göreceğiz. Değirmenimizin suyu, mısır unu falan öğütüyoruz. Yeri gelince açlık falan öğütüyoruz. Şu yamaçlarda biraz kaldırık otu bakacağım. Evler hemen karşımızda işte. Makine de böyle hemen ırmağın kenarına park ettik. Evet, buradan çıkan kaldırık otu mis gibi.
Evet arkadaşlar, bugün burada babalık mıdır, kayınpeder midir, herhangisi ise onun orada iftar edeceğiz. Kaldırıp topladıktan sonra buraya geldik. Azıcık odun kestim. Şu suyu iftar vaktinde suyu içmeyi düşünüyorum. Hatta buradan bizzat kaynağından içmek istiyorum. Bu şekilde iftarı açmak istiyorum. Hayırlısı bakalım. Nerede danalar oynuyor. Aşağı insin bakarız.